Beşiktaş'ın yeni transferi Taylan Bulut. Almanya'da U-16'dan U-19'a kadar 4 farklı kategoride 31 kez milli formayı giyen 2006'ı sağ bek için siyah-beyazlıların sürpriz bir sıkıntısı ortaya çıktı. İddiaya göre Taylan Bulut bir süre önce milli takım tercihini Karadağ'dan yana kullandı. Almanya U-21 milli takımına çağrılmayı beklerken Karadağ'ın yaptığı çağrıyı kabul ettiği için Dünya Kupası grup eleme maçlarında Karadağ forması giyecek. KARADA yumuşak GIN davetini kabul etti. Böyle bir durumda Taylan, Türk milli takımında oynamayacağı için yabancı statüsünde sayılması ihtimali de ortaya çıkacak. Taylan'ın aynı zamanda Türk pasaportu da yok. Almanya'dan Alman pasaportu ile geldi. Kısa süre içinde Türk pasaportu çıkarılamazsa yine yabancı statüsünde oynaması ihtimali var. Bu arada Taylan'ın kabul etmesine rağmen Karadağ'ın A milli takım formasını giymemesi durumunda Türk pasaportu alıp Türk statüsünden oynama ihtimali var.